Benim yaptıklarımı sana da yapacağım.
Hoş bulduk arkadaşlar. Ben Murat. Evet, yabancı diş fırçamı kullanamaz. Evet. Hoş bulduk arkadaşlar. Benim adım Murat Keskin. Ha, e, Los gelme. Ay, üzgünüm. Karıştırdım. Çok karıştırıyorum. Evet.
Dur beni temizleye bassana.
Eh.
Dur ben daha çıkmadım, tamam mı?
Tamam, övgü çıktı, üzgünüz. Ha, evet. Hadi resmimize başlayalım. Hadi. Övgü. <laughs> Ya övgü ya.
Tamam.
Evet. Part ikiye hoş geldiniz. Henüz durun. Video hemen part iki yazmadım. Diğeri şu an yükleniyor. Part iki yazayım arkadaşlar.
Vahşi kapışma part iki.
Part bir. Bu part bir. Part ikisini çekiyoruz. Evet, çeker misin? dokuz dakika oldu daha yüklenmesine. O kadar başladık arkadaşlar. Sizin için video çek.
Böyle.
Övgü ya.
Sen de bana yaptın. Diş fırçaladın ya.
Ya ama kaç gün geçti aradan, kaç gün. Evet hadi vahşi resim yarışmamıza hoş geldik. Ya bu yakışmadı. Evet yakışmadı gerçekten. Murat Şak diye.
Nura.
Raca. Ya Övgü bana şey mi getirsene. Şu Deadpool maskemi. Getirir misin? Evet benim şimdi.
Olmadı.
<laughs>
Sen mi? Efendim.
Evet şu şekilde yaparım.
Efendim.
Evet arkadaşlar güzel geçiyor umarım videomuz. Daha yeni başladı. Çok garip bir başlangıç oldu. Övgünün gibi benim gibi güzel, benimki veya olmadı. Evet.
Haftada bir gün değil. Pazartesiden başlıyor. Cuma günü tatil olacağı zaman e, olacağı zaman cuma günü seçiyor.
Ama ne yapacağım? Hmm.
Bitmedi, Murat yapıyor.
Evet bitmedi. Hmm, Şimdi arkadaşlar evet. Üzgün hiçbir şey gözükmüyor. Hmm, Şimdi ne yaparım? He, ne yapacağımı unuttum ya. Ne yapacağımı unuttum abi.
<laughs> Gülücük yapıyorum senin yanında.
Hiçbir şey göremiyorlar ki.
Bunlar görüyorlar mı?
Hayır.
Hı?
Bu yaz, yazılanları görüyorlar. Hoş, evet arkadaşlar, ne yaptığımı sorarsanız bu bir sürpriz. Övgünün de tuttuğu bir şey yani. Şimdi şu rengi ararım. Şu daha gerçekçi bir renk arıyor.
Baskı. Gülücük yaptım.
Övgü!
Şaka şaka. Hemen inanıyor ya.
Ben de espri yaptığını sanki bilmiyorum.
Yunus balığı. Yapalım içine.
Hı? Sakın.
Sakın.
Ağzını burnunu gerçekten kırarım şimdi.
Ben seni kırarım.
<laughs> Çok komiksin. Evet arkadaşlar, bir saniye bir saniye.
Ablamki nasıl olmuş? Beni söyledim için.
Hayır, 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 bir tane, bir tane abi, Övgü, Övgü sen bir konuş, sen bir konuş.
Ee, e, hanımlar beyler. Sileyim mi? Resmi sileyim mi?
Övgü sakın silme. Ha, silmeyi kes.
Lay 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 lay. Ha?
Silmeyi kes. Silmişsin zaten.
Ne silmesi?
Ya silmiş Övgü ya. Niye sildin Övgü?
Murat delirttin herhalde.
Silmişsin. Bak hiçbir şey silmemişsin. Ha evet, silmedin hakikaten. Esprisi ne ya? Hı?
Murat. <laughs> Bizi görüyorlar mı?
<laughs> Çok komiksin. Hayır.
Ya kapat şu resmini.
As resim çiziyor ya. Resim yarışmamız bitecek. Evet arkadaşlar. Sonra haberi yapacağız. Haberde en güzel yapanı seçeceğiz. Evet.
Hayır. Öyle yapalım.
Evet. Yani bu, bu bitince böyle bölüm son final bölümü.
Şöyle yapalım.
Ye.
Tüh Suriye'de üç bomba patladı falan öyle. Havada haber yapalım.
O, salla.
Salla gitsin işte.
Tamam olur sonra.
yüz kırk öyle çıktı, yüz kırk yara.
Bugün mü? Bugün mü?
Evet şimdi.
Tamamdır. Benim güzel zaten.
Çabuk yap da annem gelecek. Ya gideceğiz zaten ya buna.
Tamamdır. Tamamdır evet arkadaşlar. Neredeyse bitti zaten. Yani övgü, övgüyle bizim işimiz var. Hemen başka bir çekmeliydik. Veriymişiz. Hemen ondan dolayı. Hı hı. Yaptığım şeyi bitirelim.
En büyük Beşiktaş'tır.
Aa, Kartal.
Tabii ki de Beşiktaşlı olanlar beyazı, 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 beyazı. Evet, en büyük Beşiktaş mı? Evet, Beşiktaş. Beğenin, beğenmeyin. Beşiktaşlı olun.
Beşiktaş.
Shit.
Beşiktaş.